Patates künefe için malzeme listemiz. beş adet haşlanmış patates, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı mısır unu, yarım su bardağı zeytinyağı, elli gram yaş kadayıf, yüz elli gram kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı pekmez. Ayşenurcuğum, sıra geldi patates künefe tarifine.
Evet.
Şekli mi öyle oluyor künefe gibi?
Evet, üzerini kadayıfla biraz kaplayacağımız için hem de yine e, arasında peynir olacak ama evet tuzlu versiyon ve patatesle tavada pişireceğiz.
Aa, ha peynir de var.
Yani bir nevi evet künefe olacak.
Künefe.
Görüntüsü de bittiği zaman. O yüzden bu şekilde böyle bir isim koydum. Benim tarifim.
Evet, harika yapmışsın.
<laughs> Evet.
Bence çok yaratıcı. Bayıldım. Nasıl başlıyoruz hayatım?
Teşekkürler. Şimdi e, haşlanmış patateslerimiz var. Bunun birkaç ufak püf noktası var. Yarı haşlıyoruz.
Hmm.
Evet, biraz daha sert olsun. Çünkü neden? E, rendeleyeceğiz patateslerimizi.
Ha, rendelenebilecek gibi olması lazım.
İri yerinden. Evet. Çok böyle yumuşak olursa onu rendeleyemeyiz.
Tabii.
Ve biraz daha şeklini alması lazım. O yüzden bu şekilde hafif daha bıçağı batırdığımızda sert olsun.
Hı hı.
E, bu şekilde iri yerinden rendeleyeceğiz. Soydum. Ve de e, soyup dörde bölüp falan haşlayayım demeyin.
Hı hı.
Çünkü o da yine e, suyu çekeceği için patates, o da iyi olmaz.
Ha tamam. Şimdi genelde hanımlar yaparlar bunu. Yani patates çabuk pişsin diye e, dörde böleyim de öyle atayım suya derler. Öyle bir şey yapmıyormuşuz efendim.
Evet. Bunda
Yarı haşlıyoruz. Neden? Çünkü eğer tam haşlarsanız çatalla ezilecek kıvamda olur. Hiç olmaz o. O bizim tarifimize uygun değil.
aynen.
O yüzden iyi tamam, hem benim heyecanıma, sabırsızlığıma çok uygun. Ben hemen böyle yarıdan haşlarım zaten o patatesleri.
Evet.
<laughs> Sonra elime alıp aynen.
Zaten pişmeye devam edecek çünkü. Şimdi bunları rendeliyorum. Ondan sonra e, künefemiz var. Künefe yerine bu arada ben tel şehriyeli de, e, pardon, tel kadayıfımız var.
Tel kadayıf, ha, tel kadayıfımız var. Hı hı.
E, onun yerine tel şehriyeyle de ben denedim. O da güzel oldu.
Tel şehriyeyle de tel kadayıfla da e, bu tarz ürünlerinizi yapabilirsiniz. E, şimdi tel kadayıf nasıl acaba şekil vereceğiz? Onu ben çok e, hakikaten dikkatimi çekiyor.
Serpiştireceğiz. Üzerinde bir katman olacak.
Çok hoş.
Yine e, patates de şeyi devam edecek. E, patates kaplamasıyla.
Bu arada mısır unumuz var.
Evet, biz de de mısır unu kullanacağız. E, Karadeniz mutfağından.
Evet, Karadeniz, ben evet mısır unuyla genelde kuymak yaparım.
<laughs> Ben çok seviyorum. Evet, güzel olur. Şimdi bunun sarısını alacağım sadece. O yüzden akını ayırıyorum. Hem o birleşmesine yardımcı olacak hem de e, lezzet de verecek aynı zamanda.
Tamam, akını ayırdık, sarısını aldık.
Evet.
Alayım, çöpe atayım.
Olur.
Aha.
Mısır unu yine tutması için, çünkü yoğuracağım şimdi. Biraz da zeytinyağı, tuz, tuz ve pul biber alabilirim yine senden.
Ben de. Zaten biliyorsunuz patatese çok yakışıyor tuz.
Hı hı.
Dilediğin kadar koy yengem.
<laughs> Güzel, onu alabiliriz direkt.
Aynen, ben biraz daha koyacağım. Bir tatlı kaşığı gibi oluyor. Değil mi? Koyayım yani.
Tamam, evet, evet, evet. Hı hı.
Patates çünkü çekiyor yani tuzu.
Aynen, aynen. Bir de spatula rica edeyim oradan.
Hı hı.
Pul biber de koyalım.
Karabiber.
Karabiber de yakışır istersen.
Pul biber de yakışır.
Hı hı.
Şöyle görelim iyicene baharatı.
Evet.
Mısır unu ne kadar ilave ediyoruz?
Mısır unu da yine iki yemek kaşığı kadar koyuyorum. Şimdi e, yoğuracağım. Gerekirse çok cıvık olursa patatesin sululuğuna göre biraz daha ilave edebiliriz. Şimdi bir dakika.
Karabiberimizi de koyuyorum. Yarı haşlanmış patatesimizin üzerine bir yumurta sarısı ekledik.
Hı hı.
Mısır unu ekledik. Tuz, karabiber, pul biber ve biraz zeytinyağı ekledik. Ve şu anda sevgili Ayşenur onu eliyle karıştırıyor. Eldivenlerini taktı. Gayet hijyenik bir şekilde.
Şu şekilde hemen birleşiyor zaten. Yağı da gördü, baharatları aldı. Yumurta sarımız var, lezzet veriyor, birleştiriyor. Bu tamamdır. Şu an zaten anlarsın. Bak e, birleşmeye başladı. Şu şekilde şekil vereceğiz.
Oo. Hı hı.
Yerleştireceğiz. Onu da iki, iki türlü ben göstereceğim. E, yöntemini nasıl yaptığımı. E, streç filmle de açmayı denedim. O da çok güzel oldu.
Aa, değişik, ilginç.
Evet, bir katını öyle gösteririm. Bir katını da o şekilde. Bu tamam.
E, bakın gördüğünüz üzere zaten yarı haşladığımız için yumurtayı da koyunca içine hemencecik birleşti.
Evet. Hı hı. Şunu da senden rica etsem, rendelersen benim için.
Tabii.
E, kaşarı hazır olsun.
Hı hı.
Şimdi biraz zeytinyağı şöyle gezdiriyorum. Çok az da şöyle pekmez. Hani e, künefede de künefede de kızarsın diye yaparlar ya.
Pekmez mi koydun?
Evet, pekmezle zeytinyağını karıştırdım. Bu tuzlu olacağı için normalde tereyağı da kullanılabilir. Bu sefer böyle yaptık. Bu kadar. Şimdi şunu da e, döşerken yine şu eldivenimi alayım. Bak şöyle bunu hani daha rahat yayabilmek için gördüğün gibi şunu şu şekilde döşeyeceğim buraya.
Evet. Aa, çok güzel.
Gördün mü? Hani biraz elimle sıkıştırıyorum ki burada bastırsam çünkü e, tekrar kadayıf kalkabilir. Buradan yine bunu koyacağız ama hani parça parça koyduğumda daha düzgün oluyor.
Ha, bütünden böyle atmıyoruz.
Bak şöyle. Evet evet, hani bunlar kaymasın diye. Çok büyük bir olay değil. Hani daha düzgün, pratik geldi bana bu şekilde yapmak.
Tamam, şimdi kaşarı koyuyorum.
Oh!
Şöyle bolca.
Ay çok acıktım galiba.
Kaşar, beyaz peynir, lor karışık da yapılabilir. Ee, farklı tel peynir falan kullanabilirsiniz.
Hı hı. Çeçil peyniri falan olur mu?
Hı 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 hı. Trabzon'da yine minzi derler.
Minzi, ah minzi.
<laughs> O da güzeldir, tellenir yani öyle hani normal kolot, o da o da yakışır.
Evet, kolot peyniri var. Kolot var, minzi var.
Direkt koyalım diyeceğim o.
Dil peyniri, kaşar peyniri, çeçil peyniri.
Hı hı. Şimdi ben e, ikincisini de şöyle streçle göstermek istiyorum.
Aa tamam, harika. Ekran başına. Şimdi, şimdi yeni bir şey deniyoruz.
Hani fikir olsun.
Yeni bir fikir.
Evet. Bunu da bu şekilde açtık. Şimdi bunu bunun üst, içine direkt aktaracağım. Şöyle. Bu daha e, bu yöntemle biraz daha ince yapabildim kat katını bunun. Buyurun.
Ay harika.
<laughs> Ay. Evet.
Laps. Wow.
Bak hem daha ince bir kat oldu. Hani ikisini de görmelerini istedim ben.
Tabii. Efendim sevgili Ayşenur biraz önce de gördüğünüz üzere önce tavaya eliyle parça parça alarak, kaşık yardımıyla parça parça alarak eliyle dizdi, şöyle bastırarak tavaya onu yerleştirdi, bir güzel patates döşeme yaptı. Sonra arasına kaşar peynirini koyduk ve üzerine de tekrar yine streç filmle bu defa onu da görün istedi.
Hı hı.
O şekilde bir bütün halinde koydu. Tercihe göre hangisi kolayınıza gelirse ikisini de yapabilirsiniz. Bence çok pratik.
Tamamdır. Yine üzerini e, bir pişirmeye, şimdi bundan sonra tavada pişireceğiz, şey ocakta.
Hı hı.
Üzerine de biraz yine gezdirebiliriz şeyi.
Bir de o en sevdiğim tava hareketlerini yapacak.
Hafifçe. Evet, çok hafif yine zeytinyağı.
Patatesi çok güzel bir şekilde döşedik efendim tavaya. Ee, yarı haşlanmış patatesi iç malzemesini hazırlayarak.
Hı hı.
Sonrasında arasına kaşar peyniri koyduk ve üstüne tekrar streç filmle e, tekrar bir katman haline getirip ikinci katını da çıktık. Üzerine de tel kadayıfı şöyle güzelce serptik.
Evet.
Şimdi ocakta, evet, yakıyorum ocağın altını.
Pişmesi kaldı.
Efendim şimdi tavayı yağladık değil mi Ayşenurcuğum bu tavayı?
Hı hı. Evet.
E, şimdi sevgili Ayşenur tavayı şöyle bir e, çevirecek. Çünkü diğer tarafının pişmesi gerekiyor. Bir bakalım nasıl, iyi mi?
Evet, şimdi çevireceğiz. Güzel inşallah.
İyi durumda mı yani?
Şu an ocağı kapatayım. Daha rahat çevirelim. Şöyle şununla da alıyorum.
Tamam. Biz çünkü bunu ters düz yapmamız lazım.
Evet, şurada daha rahat yaparım inşallah.
Aman dikkat et, e, şey elin yanmasın.
Evet, evet, şöyle kapadım. Direkt ters çevireceğim. O da zaten şu an sallandığını hissediyorum ya, yapışmadığını biliyorsun. Yapışmaz yüzeyli tava.
Ha evet doğru, ben sesi duydum ya. Bakayım.
Aynen.
Ha, evet <laughs> harika.
Ondan emin oluyorum yani.
Aynen.
Bismillah.
Ay bismillah.
Şöyle aldım.
Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Bakalım. Önce ben bakayım. <laughs>
Aa harika oldu ama daha bitmedi çünkü öbür tarafı da pişecek değil mi?
Evet. Evet, öteki tarafını da pişireceğiz, sonra sunuma.